Geri kalkmasını bekle.
GÜMOFF'un resmi kuruluşunu başlattık. Yerimizi, mekanımızı da tuttuk. Akhisar köyünde bu temellerin resmiyetini attık. Diğer sponsorlukla ilgili görüşmelerimiz de devam edecek aynı gene mekan içinde. Offroad'un manası yol dışı demek. Yani yoldan çıkıyorsunuz otomatikmen. Tabii bu yoldan çıkmanın da özel araçlara ihtiyacı var. Arazi donanımlı, araziye uygun, kilitli, yüksek araçlar gerekiyor. Tabii tecrübe edinmek için de Gümüşhane gibi dağlara ihtiyacınız var. Bu köylerin, bu yaylaların dağlarında tecrübe sürüşleriyle bunu kazanabilirsiniz. Offroad yapmak sade arabayla ilgili değil, tecrübe, şoförlük. Araba en son planda, lastiklerden başlıyorsunuz. Dikkat gerektiren bir spor, çok ekstrem bir spor. Dövüş sporlarından daha sert bir spor diyebilirim yani. Gümüşhane, Karadeniz'den Erzincan'a doğru olan Bayburt bu taraflardaki bölge doğal parkurlarla dolu. Hem ekstrem hem hız parkurları olabilecek yerleri var. Karda, kışta, çamurda. Yani dört mevsim parkur var. Bizim ekiplerimizin de kupaları getirmesindeki en büyük etken bu dağlardaki haftalık yaptıkları antrenmanlar. Yani buradaki parkurlar yarıştıkları parkurlardan en az 3 kat daha ağır şartlarda. Ama tabii ki bizim için de en ağır şartlar buradan o yarışlara giden yol, o asfaltlar. Burada da sponsorlar devreye girecek. İşte artık Gümüşhane'nin esnaflarından, iş adamlarından bu konuda kupa getiren bu şampiyonlara katkı bekliyoruz.
Şimdi diyorum arabalar dizelim ablaya.
Gümüşhane Offroad Kulübü 2010 yılında kuruldu. Tabii resmi olarak değil, biz kendi aramızda arkadaşlarla Gümüşhane dağlarında, yaylalarında geziyorken sporu yapmaya karar verdik. Gümüşhanemizin aslında coğrafyası bu spor için çok uygun. Birbirinden güzel yaylalarımız var. Toplamda 420 tane yaylamız var Gümüşhane'ye ait olan. Bir güzergahtan girdiğimiz zaman 30 tane yaylayı peş peşe aynı yoldan sırasıyla gezerek o günkü etkinliğimizi tamamlayabiliyoruz. Dağ ve doğa coğrafyası bu spor için gerçekten çok iyi. Ekstrem parkurlar, hız parkurları muazzam şekilde çok fazla var. 2019 yılında ilk Erzurum Macera Offroad Uluslararası yarışına katıldık. Sonrasında Erzincan, Sivas, Tokat, Niksar, Espiye, Çarşamba kulüplerinin düzenlemiş olduğu etkinliklere katıldık. Daha uzak çevrelerden de katılmamızı isteyenler oldu. Tabii bunlar yol uzaklığı olduğu için o taraflara iştigal edemedik. Toplamda 2019 ve 2021 sezonu pandemiden dolayı 2020'de yarışlar olmadığından toplamda 38 tane kupamız var. Bunların çoğunluğu birincilik ve ikincilik. Bundan sonraki oyunlarda hedeflerimiz daha yüksek. TOFSET'in yapmış olduğu mahalli ve uluslararası yarışlara katılmak istiyoruz. Bu yönde de dernekleşmeye karar verdik. Bugün itibariyle Gümüşhane Offroad Kulübü Motor ve Doğa Sporları Derneği'ni kurmuş bulunmaktayız. Toplamda 25 kişilik bir ekibimiz var. Hepsi birbirinden tecrübeli. Sadece offroad spor olarak değil, biz tüm doğa sporları içinde aktif olarak yer alacağız dernek olarak. Ayrıca sosyal sorumluluk projelerimiz olacak. Bu spor kendi başına yapılacak bir spor değil. Bir arabayla iki arabayla olacak bir spor değil. Dayanışmayla olacak bir spor. Kulüp olarak biz her gittiğimiz yerde çöpümüzü toplarız. Bu anlamda da toplumda bir farkındalık oluşmasını istiyoruz. Bu spor sadece arabaya binip gaz basıp gitme spor olmasın. Hem doğamızı koruyalım, hem çevremizi koruyalım.
Bu sürece gelene kadar hep kendi mücadelemiz ile geldik. 2019'da ve 2021'de katıldığımız oyunlarda hepsinde büyük başarılar elde ettik. Bundan sonraki süreçlerde daha çok büyümek istiyoruz. O yüzden en zor kısmı ekonomi bizim için. Arkamıza döndüğümüz zaman arkamızda bizi destekleyen birilerini görmek istiyoruz bu yıldan sonra. Bu şehrin bize daha çok sahip çıkmasını bekliyoruz.
Bu sporu yaparken adrenalin, dağların vermiş olduğu özgürlük, şehir hayatından uzaklaşmak, doğayla iç içe olmak bizim en büyük mutluluğumuz. Normalde yürüyerek çıkamayacağımız yerleri araçlarımızla beraber çıkmak bizi hem mutlu ediyor hem motive ediyor. Tatlı bir rekabet oluyor. Ara sıra araçlarımız kırılsa da bir şekilde yine üstesinden gelip spor yapmaya devam ediyoruz. Ağır bir spor, biraz tecrübe istiyor.